Vücudumuz için inanılmaz faydaları olan tarçın hepimizin mutfağında bulunuyor. Bu kadar kolay ulaşılabilir bir besinin düzenli olarak kullanıldığında vücudumuzda yaratacağı faydalara çok şaşıracaksınız. Şimdi hep beraber bu faydalar nelermiş bakalım. Faydalara geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosuyla karşınızdayız. Sizi de aramızda görmek isteriz. Tarçının faydaları. Tarçın tüketmek unutkanlığa iyi gelir ve hafızamızı güçlendirir. Beynimiz için çok yararlıdır. Eğer beslenme programımıza tarçını eklerseniz beyninizdeki nöronları yenileyen ve canlı tutup büyümelerini teşvik eden eylemleri arttırırsınız. Bu da Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıkların ilerlemesini yavaşlatabilir. Düzenli olarak tarçın tüketmek cilt ve saç kalitenizi arttırır. Tarçının sivilce, kuru cilt, cilt kırışıklıkları, saç büyümesini iyileştirme gibi daha pek çok faydası vardır. Tarçın tüketmek kolesterolü düzenler ve kötü kolesterolü iyileştirir. Tarçının içerisindeki bulunan özellikler kötü kolesterol yani LDL kolesterolünü düşürür. Kardiyovasküler sağlığımız için mükemmeldir. Tarçın tüketmek vücudumuzdaki tüm iltihapları azaltır. İçerisinde bulundurduğu antiinflamatör özellikler sayesinde iltihaplarımızı azaltır. Düzenli olarak tarçın çayı tüketmek eklem ağrısı, şişkinlik, hassasiyet ve bu gibi tüm semptomları azaltmak için en etkili yollardan biridir. Tarçın tüketmek diyabet hastalığına karşı bizi koruyucu özellikler sağlar. Tarçın tüketim faydalarından biri de vücuttaki kan şekeri düzeyleri üzerindeki kontrolüdür. Düzenli tarçın tüketimi insülin direncini arttırır ve böylece kan şekerini dengeler. Yüksek şekeri olan şeker hastalarının kan şekerinin düşmesini sağlar. Tarçın kansere karşı bizim yanımızdadır. Kanseri önlemede bize gerçekten çok yardımcı olur. Akne ve cilt enfeksiyonlarında etkilidir. İçerisinde antimikrobal özellikler bulunduran tarçın, akne ve enfeksiyon gibi cilt hastalıklarının tedavisinde olağanüstü bir etki sunar. Bağırsak ve mide rahatsızlıklarına çok faydalıdır. Öksürük kesicidir. Boğaz enfeksiyonlarını giderir. Doğal bir koku gidericidir. Vücudu zararlı olabilecek serbest radikallere karşı oksidatif hasardan bizi korur.
Kan dolaşımını düzenler. Migren ağrılarını azaltır. Vücudumuzdaki bakterileri belli bir miktarda öldürülmesinde dolaylı yoldan faaliyet içerisinde faydalıdır. Tarçın yağı ile yapılan masaj ağrıların büyük bir bölümünü azalttığı görülmüştür. Peki tarçın tüketmek bizi zayıflatır mı? Tarçın düzenli tüketildiği takdirde iştahı bastırarak kişiyi uzun süre tok tutar. Sindirimi zorlaştıran bakterileri de yok etmeyi sağlar. Kan şekerimizi stabil bir şekilde tutmamıza faydalı olan tarçını tüketmek bize dolaylı yoldan kilo verdirir. Çünkü tarçın tükettiğimizde acıkma hissimiz geç gelir ve günlük olarak tükettiğimiz kalorinin biraz daha altında tüketmiş oluruz. Bu nedenle kalori açığı sayesinde kilo vermiş oluruz. Bu da tarçının dolaylı yoldan bizim vücut kompozisyonumuza faydalarından biridir. Siz de çok kolay ulaşılabilir ve hepimizin mutfağında bulunan bu besini beslenme programımıza ekleyebilirsiniz ve bizim vücudumuza sunduğu faydalardan ciddi manada yararlanabilirsiniz. Buradaki dikkat etmemiz gereken püf nokta tarçın tüketimimizi çeşitlendirmek ve öğünlere bölmek. Tabii ki de uzun vadeli geri dönüşler için düzenli bir şekilde tarçın tüketmemiz önemli bir husustur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.